Arkadaşlar herkese merhaba. Mega Ders olarak Y K S iki bin yirmi üç matematikte kaldırılan konular ve beklediğimiz dağılımla ilgili Gamze hocamızdan destek alacağız yanımızda.
Merhabalar arkadaşlar.
Ee, şimdi Gamze hocam, en çok soru gelen yerler nedir? Bu kaldırılan konulardan sonra beklediğimiz dağılım, kaldırılan konular. Ben hiç sözü uzatmıyorum, direkt sana bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Öncelikle Çağıl Hocam kaldırılan konulardan biraz bahsetmek istiyorum. Limit, türev, integral ve çemberin analitiği. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu saydığım dört konu A Y T'nin kalbi olarak nitelendiren, e, yaklaşık on beş sorunun geldiği baba bir kısımda açıkçası. Bu gelmedikten sonra şimdi kafalarda karışıklığa neden olan en büyük soru ne çıkacak? Bunlar çıkmıyorsa öğrenciler diyor ki hocam hangi konulardan daha ağırlıklı çıkacak? İşte bu sorulara cevap vermek için bu videomuzu çekmek istedik Çağıl hocanızla. Arkadaşlar lafı uzatmadan beklediğimiz dağılıma hızlıca geçelim. Temel kavramların yanına üç yazmışız. Bakın temel kavramlar T Y T'de, ha, bu arada T Y T'de de değişiklik olmayacağını belirtmek istiyorum. Altını çizmek istiyorum. T Y T'de temel kavramlar olduğu gibi her sene A Y T'de de yer alıyor. Sayı basamakları genellikle yer almadığı için bu sene mutlaka limit türev integralin kaldırılmasının da etkisiyle,
Şunlar galiba soru beklediğin sayılar değil mi?
evet, yanındaki rakamlar arkadaşlar konu başlıkları ile ilgili beklediğimiz soru sayılarını belirtiyor. Sayı basamaklarından iki tane bekliyoruz. Üslü ifadelerden bir, köklü ifade ve mutlak değerden bir tane, mantıktan bir tane, basit eşitsizlikten bir tane. Genellikle arkadaşlar ortalama rakamlar bunlar. İkinci dereceden denklemden iki, fonksiyonlardan üç tane. Arkadaşlar burada şunu belirtmek istiyorum. Çağıl hocam, benim öğrencim son saydığım iki konudan toplam beş tane soru çıktığını görüyor değil mi? Evet.
Evet.
Bu üçe iki de olabilir. Ama beşe sıfır olmaz mesela. Yani fonksiyonlardan hani altı yedi tane gelmez. Anlayabiliyor musunuz arkadaşlar? Toplamda beş altı tane soru gelecek. Bunlardan eğer öğrencim konu dağılımına iyi bakarsa, iyi çalışırsa buralardan toplamda mesela beş tane net çıkarabileceğini görebilir.
Harikasın. Evet.
Devam. Hızlıca bakalım. Kümelerden bir, polinomlardan iki. Arkadaşlar polinomlar her sene geliyor, çok önemli. Parabolden bir. E, permütasyon, kombinasyon, binom ve olasılık ünitesini dörtlü olarak biz e, genellikle telaffuz ediyoruz. Toplamda üç tane kontenjan ayırmışız. Trigonometriden dört. Şimdi bence bana sorarsanız arkadaşlar limit türev integralden sonra en önemli A Y T konusu trigonometridir. Şimdi buradan on beş tane soru açığımız var, çıkmayacak. Eğer bunları buraya e, homojen bir şekilde dağıtacak olursak en çok gelmesi gereken yerin trigonometri olduğunu düşünüyorum. Ama kalkıp da buradan sekiz dokuz tane soru sormaz Ö S Y M arkadaşlar.
Harika bir yere değindim bence de.
Çok gerçekçi olmak lazım ama garanti dört beş mutlaka bekliyoruz bu sene. Önemli çünkü.
Karmaşık sayılar bir. Logaritmada kesinlikle en az üç tane bekliyorum. Burası da önemli. Kolay bir konu arkadaşlar. Lütfen e, hafife almayalım. Dizi seriden bir. Geometriye geliyoruz Çağıl Hocam.
Evet.
Doğruda ve üçgende açıdan mutlaka bir tane. Özel üçgenler genellikle sorulmuyordu. O yüzden bu sene mutlaka bir tane geleceğini düşünüyorum.
Çemberin analitiği de olmadığı için özel üçgenler yer alma şansı yüksek. Evet, bence de.
Evet, geometride bir kontenjan açılmış oluyor. Burası eksiklik yaratıyor çünkü. Devam. Ee, çokgenlerden bir tane, çemberde açıdan bir tane. Noktanın ve doğrunun analitiğinden iki adet soru. Dönüşüm geometrisinden bir tane soru. Katı cisimden üç tane soru. Çalacağım. Kısaca şunu belirtmek istiyorum. Bu yazdığımız rakamlar ortalama rakamlar arkadaşlar. Yani artı bir, eksi bir olabilir. Kesin rakamlar elbette veremiyoruz. Trigonometriden kalkıp sekiz, dokuz ya da on tane soru gelmeyeceği gibi polinomlardan da hiç soru sormamazlık yapmayacaktır Ö S Y M.
Çok güzel. Harikasın Gamze Hocam.
Evet, ben genellikle e, değinmeye çalıştım Çağıl Hocam konu başlıklarına, çıkabilecek noktalara. Arkadaşlar T Y T'de değişiklik olmadığının da altını çizmek istiyorum. Kaldırılan konularımız zaten limit türev, integral, çemberin analitiği. Diğerlerine de e, ufak ufak değinmeye çalıştım. Ben sözü çok uzatmadan Çağıl Hocama bırakmak istiyorum.
Ayrıca bunların galiba ders videolarına, bunların ders videolarına mı başlayacak?
Ha süper. Çağıl Hocam harika. Ben <laughs> ben e, unuttum, onu hemen belirtiyorum.
Hatırlattım. <laughs>
E, arkadaşlar bu değindiğim A Y T konularımızın ders videolarına da hızlı bir şekilde Mega Ders Online'dan yüklemelerini yapmaya çalışacağız.
Harikasın Gamze Hocam. Çok teşekkür ederiz. Gerçekten e, tüm kafa karışıklığını bence matematikle ilgili çözmüş oldun. Çünkü limit türevi integralin olmadığı bir yerde hep böyle sanki akla hep tri-, e, trigonometri, logaritma.
Evet.
Bak ben sınava girsem, öğrenci olsam hep o gelir aklıma. Ama iki bin yirmideki gibi, o pandemideki sınavdaki gibi yayacağını düşünüyoruz. Çünkü ben bazı kanalları da biraz izledim. Böyle trigonometriden çok gelecek bu sene. Logaritma tamam gelecekten hemfikiriz zaten ama gidip de sekiz dokuz soru sormayacaklar. Senin dediğin gibi harikasın. E, temel kavramlardan, e, mantıktan, üslü ifadelerden mutlaka alımlar olacak.
Evet. Ee, arkadaşlar Çağıl hocamıza ben çok lafı uzatmadan sözü bırakmak istiyorum. Ee, bizim çok güzel bir alışkanlığımız var kanal olarak, ücretsiz kitap çekilişimiz.
Evet.
Bununla alakalı ayrıntıları da Çağıl hocamız size belirtmek istiyor.
Ee, tekrardan ağzına sağlık, harika oldu. Bizler ücretsiz kitap gönderimi yapıyoruz. Kargo ücreti de bize ait. dört tane yolladık galiba, değil mi?
Evet.
Sene başından beri her ay yapmaya çalışıyoruz. dört tane yolladık. Tekrardan büyük bir çekiliş başlatıyoruz. T Y T ve A Y T ücretsiz kitap. Yani elimizdeki kaynaklardan, öğretmen olduğumuz için elimizdeki kaynaklar var. Ücretsiz olarak da çekilişte gönderiyoruz. Nedir bunun şartları? Kanalımıza ücretsiz abone ol. Hem bizi desteklemiş olursun, hem ders videolarının ve bu tarz videoların sizlere çok faydası olacağını düşünüyoruz. Özellikle tercih dönemini hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Harika canlı yayınlar.
Harikaydı.
Harikaydı. Kanalımıza ücretsiz abone ol. Bu videoyu beğen ve katıldığını belirten bir yorum yap. Katıldım olabilir. Hocam e, teşekkür ederiz. Videoya kat-, e, çekilişe katılıyorum gibi olabilir. Sana, tamamen yorum sana kalmış.
Sonuçları da yirmi beş Şubat'ta bir dahaki haftanın cumartesi günü canlı yayınımızda kendimiz çekelim. Yani herkesin gözü önünde çekelim.
Evet.
Garanti olsun. Ee, sonra hem canlı yayın yapmış olalım.
Tabii.
Canlı yayın isteyen çok arkadaşlarımız vardı. Canlı yayınımızda o şekilde yapmış oluruz. Hepinize tekrar başarılar diliyoruz. Ülkemiz adına tekrardan e, yakınları vefat eden varsa başsağlığı diliyoruz. Kötü bir felaket döneminden geçiyoruz. Ama e, hayatımızda devam ediyor. Bir e, sınava gireceksiniz. Sizin geleceğinizi etkileyen sınava gireceksiniz.
Evet.
Hepinize başarılar diliyoruz arkadaşlar.
Başarılar arkadaşlar.